Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Construction Simulator'da Rüzgar santraline devam ediyoruz. Hemen şey yapalım. Gidelim. Şu kanatları da alalım. Rüzgar santralini bugün bitirelim. Zaten şey yapacağım. Yolun oraya çekeceğim. Nerede bizim bu? Ya limana işleme olayı yok ya. Işınlanma olayı. Bu biraz sıkıntı oldu. Limandan da malzeme alıyorsun. Bunu bir söyleyeyim mi? Bizim yapımcılara. Heh. Artık şundan alabiliriz. Şöyle geçeyim, biraz daha gaz yapayım da şurada bir tane diyelim. Tamam. Evet. Hemen şunu da alalım. 14:23 olmuş şeyde saatimiz. Tabii kötü gözüküyor şu an doğa ortamı. O neden kaynaklı? Tam kalite verirlerse size bilgisayar biraz sıkıntıya girer. Ondan tam kalite vermiyorlar oyunda. Yakında olmadığınız yere. İyi de yapıyorlar yani. Limanı mimanı ne kadar gerçekçi yapmışlar ya. Helal olsun. Allah bak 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 bak. Şu hatalara uyuz oluyorum. Cidden uyuz oluyorum. Aldı mı? Heh. Şimdi şunu koyacağız. Koymadım. Heh. Rotor kanadı bir tane daha mı alacağız sonra? Geliyorum. Rüzgar santraline bunu koyduk. Sonra diğer ikisini oraya mı çıkaracak? Ne yapacak? Bakalım bir. Görmedik daha. 14.53. Bir gündüz yapalım bunu. 2 dakika oldu. İyi, 2 dakikaysa az. 2 dakikaya geldiysem az. Şöyle geçeyim bir. Tamam. Şöyle iyi. Şimdi Allah, yanlış araca bindik. Yanlış araca bindik, neyse. Yanlış araca bindik. Yanlış araca bindik. Şuradan hemen sadece 4500'e geçelim. Kullandığım araçların hepsini birazdan tamir edeceğim zaten. Tamirat tamamlanacak. Bunları herhalde buraya verecek arkadaşlar diğer malzemeleri. Türbin inşaatı sevenler izleyebilir. Güzel güzel. Türbin. Ha, buraya işte bu paletli vinçle yapılır mesela.
Paletli vinç de yapalım. İnşallah gelecek. Dur bakacağız. Şu an hiçbir bilgi yok. Hiçbir bilgimiz yok. Sadece paletli loader'imiz var bir tane yeni. Yepyeni bir lisans. Yani yepyeni bir lisans derken yani yepyeni bir makine. Oyunda yepyeni. Şöyle yavaştan bıraktım. Ne isteyecek şimdi bizden? Rotor dönmeye başladı. Şimdi ha tamamdır. Bizim iş bitti. Bu kadar. Motor kanadının birini şeyden teslim ettik. Şunları teslim ettikten sonra zaten bu iş bitiyor. Bundan dolayı bir hemen şey yapalım. Hatta dur bakayım, kontrol edeyim. Ha, kanat yerleştirdim. Tamam. Vinçli kamyon sağlam. Hemen şu saniye 3500 1300'e geçeyim. 1300 T2. Ha, şöyle sıfırladık. Bu araçtan da indik. Sadece 4500'e geçelim. Şimdi yapmam gereken ilk önce şunu depola, depola, depola. Şimdi depoladıklarımı bir tamir edelim. Pardon, yeni sıfırla sıfırla kabul et. Sıfırla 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 geri. Tamam. Şimdi bir de Sunny'nin neydi bizim aracımız? Şu. Tamam, bu depoda kalacak zaten. Ne kaldı geriye? Ha, şey vinç. Kenworth'un vinci. Bu da iyi hasar almış ha. %84 hasar oranı. Bunu çıkarmayacağız zaten. Tamam. Sadece şunu da koyalım. Sonra diğerini de koyacağız. Ondan sonra depodan çıkaracağım. Rüzgar santralimiz bitiyor. Oyunda kaç tane toplamda makine var onu eğer az dakika olursa onu da bir sayalım. Bakın dönmeye başlıyor. Bunlar detaylar efsane detaylar. Detaylar efsane detaylar. Evet. Bakın orada kapı da var. Kapıdan giriyorlar, yukarı doğru çıkıyorlar. Yeni oyunda deniz feneri inşaatımız var da deniz feneri bize gelir mi? Gelmez mi bir bilgim yok. Evet. Şantiyeyi boşalttık. Ben yanlış yaptım.
Şöyle bakalım. Tamam. Şimdi şantiyeyi boşaltmadık. Hemen araçtan inelim. Sani 4, 3004, 4500'ü de hemen bir tamir edelim. Tamam, tertemiz oldu. Şunu bir çıkar gir yapalım. Grader bu, bu ve bu. Bakıyorum daha fazla çıkmıyor zaten. Evet. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
I'm really glad that your company took control of this miserable situation and that something good came out of it. But we need to keep at it. Of course, I'm happy that more people are settling here again, but this also increases the city's energy needs. So this certainly won't be the last wind power plant to be built here. You laid the first important cornerstone for this new process, and I would like to thank you and your entire team on behalf of the city.
Evet arkadaşlar. Bir sonraki bölümdeki işimiz orman yolu. Abi şu anda tesis mesis hepsi bitti. Orman yolunu yapacağız. Kendinize iyi bakın diyecektim de bir size bir şey hesaplayalım. Ondan sonra bir hani 10 dakika falan olacak video zaten. Bir şey hesaplayalım bir. Şunu bir dümdüz yapalım. Burada mı araçlarımızın hepsi? Heh, araçlarımızın hepsi burada. Şimdi şuna bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 114. Bir de <clears throat> şuradaki forklift var. 115 tane makine var. Arkadaşlar ekstra hayırlı uğurlu olsun. Liber paketine de ne kadar makine gelecek söyleyelim hemen. Evet, tam detay veremem.
Şu kadar falan dolduracaklar yani. Liber dolacak. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.